Bu kazanın sonucu ne?
O yok herhalde onda. Araba da geliyor bak.
Buradan geçebilirsin herhalde. Evet.
Oradan çıktı adam, biz buradan ayağa kalktık, bağırdık. Bağırdık ama adam devam ediyor. Hızlıydı motor, çok hızlıydı. Oraya zaten arkasından seyrediyorduk. Bu fazla gitmez dedik. Gideceği bunun 100 metre dedik. Çünkü arabalar o kadar hızlı geliyor ki. Zaten orada vurdu. Vurduğunda biz de koştuk vardık.
Yani motor ters yoldan, ters şeritten.
Yani motor ters yoldan geliyordu. Şey değil yani. Adamın suçu yok yani, öbür taksicinin suçu yok. Adam haklı mıydı? Bir şey vardı adamda yani.
Ya abi
Yoksa mümkün değil oradan gitmezdi.
adam eceline gitti bence yani o ters yoldan gitmek nasıl?
Evet. Yani yolun öbür şeritinden gidiyordu.
Aha.
Yani yol kendini zannediyordu adam giderken.
Doğru.
Bağırdık ama durdurma şansımız yoktu.
Bir sürü de ya.
Ya biz ikimiz de canlı canlı gördük. Şurada geç, ara geçip oradan çıktı adam burayı herhalde yan yol zannetti. Büyük ihtimal yani. Buradan geliyor dedim, bu 100 metre yetmez dedim. Bunun yönü bu tarafa, ben de döndüm bakıyorum. Bir cahit oldu burada ama adama bağırdık. Bağırdık ama nereden duyuracak? Ondan sonra cahit oldu burada.
Adamı bak saat Eceline koştu herhalde ya.
Motoru çok hızlıydı. Motorun da çok hızlıydı adam. Evet. Şu öldü gitti, Allah rahmet eylesin.
Tamam arkadaşlar, jandarmaya ifadenizi verirsiniz. Kenarda bekleyin.
Adam kamerayı açacak.